Yamuğun ilk testi klasik sorulardan oluşuyor. İlk soruda da aslında ikinci soruda da aynı şey var. Ee, yamukta mesela o klasik çözümlerin başında paralel olmayan, yani karşılıklı paralel olmayan kenarlara paralel çizmek geliyor aslında. Şunu biraz incelteyim. Mesela burada da şu kenara, yani B C kenarına paralel çizerseniz zaten bu buna paralel olunca e siz de paralel çizdiğiniz için bu bir paralel kenar olur. Olarak burası altı olur, burası sekiz olur, burası da altı olur. Yani burada bir ikizkenar oluşacağı için bu açı da yetmiş beş derece olur. İkisinin toplamı dış açı yüz elli derece. Sonuç olarak bu bir paralel kenar. Karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için yüz elli derece diyebilirsiniz. İkinci soru benzer bir soru. Ee, bu sefer açıyla ilgili bir şey vermiş. Toplamı sormuş. Yani burada C B A dediği açı alfa iken C D A dediği açı iki alfa. Benzer şekilde bu sefer buraya paralel çizerseniz, yani A D'ye paralel çizerseniz işte burası da gene üç ve dört olacak. E, karşılıklı açılar eşit olduğu için paralel kenarda iki alfa dediniz. Sonuç olarak da iki iç açı bir dış açı eşit olduğundan bu da alfa olacak. Ve burası da dört olacağı için bu uzunluk yedi. O zaman yedi, on iki, on beş ve on dokuz deyip cevabı söyleyebilirsiniz. Şimdi belli bir oranda artış veya azalışın olduğu, tabi paralellikle birlikte. Mesela şimdi burada D N A iken A N üç A. E, o zaman gene aslında paralel çizip çözebileceğimiz bir soru ama hani şöyle bir şey yapabiliyorduk. Şimdi mesela burası toplamda dört parça. E, üç parçada altı artmışsa e, o zaman bir parçada hani şöyle azalmışsa diyeyim daha doğrusu, ters ekeyim. Şöyle yapalım. altı azalmışsa o zaman bir parçada iki azalacağı için direkt olarak on iki demek. Hani daha pratik bir çözüm olur diye düşünürüz. Şimdi burada da E F'nin orta taban olduğu bilgisi var. Bunlar birbirine eşit. Şimdi A B uzunluğu dört x eksi dokuz, D C x artı iki, K L x eksi bir. Aslında şimdi E F uzunluğu dediğiniz zaman zaten orta tabanı almanız gerekiyor. Yani hepsinin toplamının yarısı olacak. Bir de burada şöyle bir durum var. Mesela şu uzunluk x artı iki bölü iki. Niye? Çünkü buradaki üçgene bakarsanız orta taban var. O zaman bir bölü iki olduğu için x artı iki bölü iki. Aynı durum buradaki üçgen için de geçerli. O halde bu uzunluk da x artı iki bölü iki. Yani hepsinin toplamı e, x artı iki bölü iki artı x artı iki bölü iki artı x eksi bir. Bu da orta taban olduğu için yani alt üst taban toplamının yarısı dört x eksi dokuz artı x artı iki bölü iki eşit olur. Burası x artı iki artı x eksi bir oldu. Burası beş x eksi yedi bölü iki oldu. Yani iki x artı bir eşittir beş x eksi yedi bölü iki. Yani dört x artı iki eşittir beş x eksi yedi. X eşittir dokuz deriz. O zaman da E F uzunluğuna bakalım. Yani ne oluyor? dokuz olunca burası sekiz dedik. İkisinin toplamı da x artı iki idi. on bir de oradan geliyor galiba. on dokuz mu oldu? Hı, on dokuz yaptı. Burada da açıortaylar iki paralel arasında dik kesişecek. O zaman siz bu paraleli uzattığınızda aslında hani açıortayla birlikte ikizkenarlık her zaman vurguladığımız şey olduğu için söylüyorum. Bu ikisi birbirine eşit olacak. Buradaki Z'den beta olduğu için bu da eşit olacak. Yani topladığınızda bu bir orta taban olacak. K diyelim. O zaman E K uzunluğu dokuz artı yedi bölü iki. Yani on altı bölü ikiden sekiz gelecek. E burası üç olduğu için buraya beş kalıyor. O zaman bu da beş oluyor. Bu da beş oluyor. Yani toplam on diyebilirsiniz. Altıncı soruda e, aslında yine orta tabanı ilgilendiren bir soru. Şu E noktasından paralel çizdiğinizde beş beşe ayıracak. E beş, on iki, on üç oldu. Bu sefer on üç ile altı ile x'i toplayıp ikiye böldüğünüzde on üç çıkıyor. Yani bu ne demek? yirmi altı x eşittir yirmi demek. Bunlar hep genel benzer, yani orantılı doğru parçalarını ilgilendiren sorular aslında. Bakın mesela bu soruda da şuraya bir paralel çizersem işte benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için bu uzunluk üç olur. Daha sonra şuradaki papyonu devreye sokarsanız şey, taban oranları da üçe dokuz iken yani bire üç olduğu için x'in altı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz.
Sekizinci soruda gene benzerliği kullanacağımız bir soru. Şimdi özellikle şu önce papyondan bir şey söyleyeyim size. Şunu yakaladıysanız burası ikiye altı, yani t'ye üç t olur. iki bölü altı olduğu için. Sonrasında da üç bölü dört eşittir üç bölü x olur. Yani x eşittir dört doğrudur. Hı. İkizkenar yamukta köşegenlerin özellikle birbirine eşitliği ile alakalı sorular karşınıza gelir. Mesela burada da alakasız bir şekilde köşegen eşitliğini veriyor. O zaman siz diğer köşegeni çizdiğinizde e tabi doğal olarak şu uzunluk bu uzunluğa eşit verilmiş. E siz bunu çizdiğinizde köşegen kendi özelliğinden eşit olduğu için bir ikizkenar üçgen yakalarsınız. E bir de ikizkenar yamukta şu şekilde bir eşitlik olduğu için bu açı yirmi derece olur. Buraya kırk beş kalır. Yani topladığınızda buradaki açı yetmiş derece olur. E bu da bir ikizkenar üçgen olduğu için x açısı elli beş derece diyebilirsiniz. İkizkenar bir yamukta şöyle dikler indirdiğinizde şimdi bu uzunluk iki, bir de bu sekiz iken şunlar da birbirine eşit olacağı için sekiz eksi iki altı, üç üç gelecek. Bu sefer üç ve beş bir öklitten kök on beş olacak. E, taban uzunluğu sekiz e, yani değil mi? sekiz çarpı kök on beş bölü iki de dört kök on beş yapacak ama alan A B C diye sorduğu için o zaman yamuğu toplam alacağız. Yani sekiz artı iki bölü iki çarpı kök on beş derseniz o da beş kök on beş olur. Gene bir ikizkenar yamuk. O zaman şöyle bir başlangıçla gene söyleyelim. Yani bu açı kırk beş, bu açı kırk beş. Şimdi bu açıyı alfa derseniz bu açı da alfa olacak. Çünkü bu açılar birbirine eşit. Bu sefer şu doksan iken bu açıya beta derseniz beta doksan alfa burası olacak. Ve bu açı doksan derece iken tabi alfa alfa olduğu için bu da alfa. Burasına beta derseniz şu alfa beta doksan dediği için e, bu da beta oluyor. E o zaman alfa artı beta doksan iken bu da beta. Bu beta değil de şunu sileyim. Beta yani gene bir muhteşem üçlü, yani on iki doğru cevap olur.
on ikide şimdi iki türlü de düşünülebilecek bir soru. Yani belli bir artışa göre ya da mesela bunu böyle papyonu tamamlasak, hani sanki bu alfa alfa iken Z'den bu da alfa olacak. Ee, bu durumda ikizkenardan burası üç olacak. Sonra E D'yi istediği için K, tabi papyon var. K'ya iki K diyeceğiz. E şurada Pisagor yazarsanız dört dört kırk beş kırk beş neyse önemli. dört kök iki oluyor. O zaman hepsi dört kök iki ise üç K dört kök iki K dört kök iki bölü üç oluyor. E D'de sekiz kök iki bölü üç diyebilirsiniz. Gene bir orta taban uygulaması. A E'yi sormuş. Direkt şunu çizersem altı, sekiz, on dört yarısı yedi. Bu da kök on beş. Bu da kök on beş. Pisagor yaparsanız kırk dokuz artı on beş altmış dört. Yani x eşittir sekiz oluyor. Ee, bir dik yamuk ekstra şu paralellik var. O zaman bu açı doksan derece. A D altı, D C altı, A K, B K. E, tabii şunu hemen söylemek lazım. Papyonu şu haliyle uzatırsanız e, bu buraya eşit olur. Bu uzunluk altı olur. Buraya x derseniz altı iken de burası paralel olduğu için üç olur. Şimdi şu üçgende Öklit yazalım. Yani dokuz eşittir x çarpı x artı altı derseniz bu da x kare artı altı x eşittir dokuz olur. Diskriminant yapabilirsiniz ya da x artı üçün karesi deyip eksi dokuz eşittir dokuz. Yani x artı üçün karesi eşittir on sekiz. X artı üç eşittir üç kök iki. X eşittir üç kök iki eksi üç. Gene doğru cevap olur. Burada şu uzunluklar tabii dört kök beş, dört kök beş Pisagor'dan belli. Ben kendim buraya bir dik indirirsem ve bu açıya alfa doksan beta dersem beta doksan bu da alfa olacak. Ee, şimdi bu uzunluk dört kök beşti. Bizden ne istiyor? X'i istiyor. Bu üçgenler benzer. Yani şurada alfa doksan beta diye yazdığımızda şurada dört kök beş ya. Şu kırk beş gibi duruyor. Şu. Şimdi bu üçgende beta'nın karşısında dört kök beş var. Bu üçgende Beta'nın karşısında sekiz var. Hipotenüste x artı dört var. Hipotenüste dört kök beş var. İçler dışlar yaparsanız seksen eşittir sekiz çarpı x artı dört on, yani x eşittir altı olur. Burada da bu ikizkenarlığı değerlendireceğiniz şu çizimler, işte A E eşittir C D diyor. Başka bir şey var mı? Yok. Yani bu uzunluklar birbirine eşit. O zaman çift Pisagor. Yani bu uzunluk zaten üç kök beş olacak. O zaman bu da üç kök beş olacak. Doğal olarak burası da altı olur. Yani çok da zor bir test değildi ilk testimiz.